Hocam bak bu enteresan bir pozisyon. Maç 0-0. Onuachu burada sakatlandı. Burada pozisyon devam etti hocam. Bir bununla ilgili birkaç açıdan var.
Futbolcu için şanssız pozisyon. Yoksa yani ne var burada?
Penaltı. Tekme geliyor hocam o adama.
Nereye geliyor bakalım bir.
Göğsüne.
Önde kim vuruyor? Dur bakalım.
Bak şu turunculu vuruyor. Bak şimdi kale arkasından göreceksin hocam. Bak. Gelsin. Arkadaşlar böyle yaparsanız göremeyiz ki. Normal gelsin. Bak gördün mü? Bak gördün mü?
Evet. Penaltı.
O ayak da geriye doğru gidiyor vurduğu ayağı.
Bak.
Bak gördün mü?
Buradan bakınca lan üçlü oyuncu diyorsun ama hayır.
Arkadaki biraz itiyor. Öndeki de arkadaki bak vücudunu koyuyor.
Arkadaki biraz itiyor, evet.
Öndeki de bir vuruyor. Onuachu da arada
Badem oluyor.
badem oluyor hocam.
Hakem ne yapıyor?
Hakem devam diyor. VAR ne yapıyor?
Bilmem. Varda kim var?
Kimdi buranın VAR'ı arkadaşlar?
O zaman burada söyleyeyim. Ey Futbol Federasyonu. Bakın bu söyleyeceğimi iyi dinleyin. Bütün hakemleri, <clears throat> özellikle de bu üst düzey hakemleri tamamen devlet hastanelerinin birinde hiçbir şekilde hiçbir hekimin başka hekimin yerine imza atmadan heyet raporu almasını sağlayın.
Alper Ulusoy varmış.
Randevu alın. Öyle hakemler var ki beyin, göz her taraftan sakat olabilirler. Ben bu kadar söyleyeyim. İsim vermek istemiyorum.
Verme hocam.
Siz isterseniz bir araştırın. Babaları dahil. Babaları dahil. Bir araştırın. Çünkü genetik de olacağını söylüyor doktor arkadaşlar. Ben biraz araştırdım. Ama lütfen yapmayın. Hani eskiden bir küfür vardı bizde, hakeme gözlük, hakeme gözüne gözlük devam etmeyek işte. Hakikaten tuhaf tuhaf işler oluyor. Kimse kimsenin yerine imza atmasın.
Hiçbir hekim, hiçbir hekimin yerine imza atmasın. Neredeyse kadın doğumcu göz raporu verecek. Abi bu kadar ciddiyetsiz, bu kadar bir laubali bir olay görmedim. İsterseniz bütün hakemlerinizi şimdi yapamazsınız da sezon sonunda gerçek bir devlet hastanesinde başlarında biri olarak her türlü hekimden doğru geçirin. Beyin, göz, dalak, ciğer. İkaz ediyorum sizi. Daha da fazla söylemek istemiyorum. Çünkü daha söylediğim zaman oha olacak olaylar var.
Peki hocam.
Oha! Evet, devam edelim.
Herhalde mesajı alacak olanlar almıştır. Burada penaltı olmalıydı dedik değil mi hocam?
Evet.
Burada da sıkıntılı bir pozisyon var. Bu Emirhan'ın pozisyonu için ne diyorsun? Burada bir şey var mı? Yoksa oyuncu diz içi şu
Bakalım. Yavaş.
şu. Ben aşağıya bakıyordum da sonra yukarıyı kaçırmışım.
Devam et. Yavaşça git. Yavaşça git. Aşağı bakıyorum. Kim yapacak? Bordolu gidiyor. Evet.
Aşağıda bir şey yok gibi.
Yukarıya bakalım.
Yukarıda bir şey var gibi. 24 numara. Bir normal okutsanıza.
Hocam bence yok.
Bir bak hocam tekrar bak. Bir kaçırma.
Ha şu mu diyorsun?
İşte bak gelsin bak şimdi hocam bak.
Bakalım. Abi bir daha gösterin şunu ya.
Oynat.
Bu sol kol mu diyorsun?
Farklı bir açı. Şu 24'ü diyorum ben.
Bu sol kolu mu diyorsun?
Evet evet. Evet bak şimdi bak. Bak. Gelsene geri şu açıdan bir. Arkadaşlar niye çabuk geçiyorsunuz ya?
Kolunu şöyle açıyor.
24'ü normal. Şimdi buradan normal okutun. Şu.
Şöyle geliyor kolu. Vallahi bilmiyorum yani.
Yeterli değil mi dedim bana. Ben sanki böyle dönüyor da elini şöyle koymuş, açmış. O yüzden şey yaptım bak. Bu açıdan da
Gel bakayım. Hocam ben vermem ya. Kolunu açmış böyle göğsü şurasına geliyor.
tamam hocam.
Bu suratına bak. Alakası yok abi. Geç.
Biraz çeneye gelmiyor mu?
Yok abi.
Tamam hocam.
Geç abi.
Tamam hocam. Sen bilirsin.
O ne ya?
Peki geçtik.
Daha koyar koyar.
Bir pozisyon daha olacak.
Ya çizgiyi gören kendini bırakıyor ya.
Burada itirazlar var. Bir de buna bakalım.
Bakalım ne oluyor?
Trezeguet'in pozisyonuna mı? Şu mu? Şurayaymış.
Abi yavaş oynatın da görelim nerede olduğunu.
Şu oyuncu istiyormuş hocam. Şu oyuncu.
Neresi diyorlar? He, devam et.
Bilmiyorum ki ne istiyor. Trezeguet yani.
He.
Geliyor. Dokundu.
E.
Şu.
Ya yürü git ya. Devam et.
Yürü git ya dedi hoca.
Ya yürü git ya, devam et ya, bu nedir ya?
Peki o zaman
Aman ya. Dokunan kendini bırakıyor ya. Hadi ya.
Onuachu'nun pozisyonu için sadece hoca penaltı olmalıydı dedi bu maçtan.